Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraber sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lego Marvel Super Heroes oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu çok oynamak istiyordum. Yani size demiştim böyle Marvel'la alakalı oyunlar oynayacağım diye. Daha Batman de oynayacağız arkadaşlar. Batman'ı da oynayacağız Lego'nu. Şimdi oyunumuza başlayalım. <clears throat> Bu oyunu ben biliyorum zaten. Önceden bu zaten oyunu bayağı önceki sene yani geçmişte çıkmıştı bu oyun. Bayağı önceden çıkmış bir oyun bu, biliyoruz. Hani YouTube'da baksanız Lego Marvel Super Heroes çok kişinin videosunu görürsünüz. Yabancıların özellikle çok fazla videosu var bununla beraber. Baba, eğer bunu devam istiyorsanız üç like atmayı unutmayın. Bak sadece üç like. Lütfen kanala like atıp şey, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devamı için. Okey. Şimdi <clears throat> hikayemize başlıyoruz. Ses açmıyorum çünkü arkadan ses geliyor arkadaşlar ve hani sesim bozuyor. O yüzden ses açmıyorum. Evet, böyle. Şu an ee, neden bu böyle ya? Dur. Şunu şöyle koyacağım. Şu karakterler var. Bu ters hareketle mi yürüyor? Ha, buraya nereye doğru yürüyorsam tamam arkadaşlar. Bir oyunu öğren öğrenecektim biraz da. Şu an biraz böyle e, öğretiyor oyun bize. Bunu koş geliyoruz lan. Şöyle şey kom kombomuzu yapalım diyecektim. Neyse. Oo, yeni şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Siz Hulk adam mı gösteriyorsunuz lan? Arkadaşlar biraz şey konu e, konuşmam burada arkadaşlar, özür dilerim. Biraz daldım böyle de oyuna şaşırdım. Yani böyle o çok oynamak istiyordum önceden ama oynayamamıştım. Neyse arkadaşlar, bu seriyi çok e, isterseniz gerçekten böyle çok istiyorum ben bu serinin devam etmesini. Çok seviyorum çünkü Marvel e, olarak yani istemeyi gerçekten. Şöyle Iron Man'de olarak biraz oynayalım. Bize şöyle yapıyor.
Ha, bizim bizim Tombik geldi arkadaşlar. Bizim Tombik, bizim usta Tombik. Usta Tombik döner geldi. Dövsene şunu Allah'ım. Hulk sana o kadar dövmüyor mu gerçekten? Arkadaşlar şu an onu ağzını burnunu kırdım bak. Level bak. Şu an ağladı, gördünüz mü? Normalde bu atmıyor muydu böyle şey? E, araba atmıyor muyduk yani biz? Ben öyle hatırlıyorum ama neyse. Arkadaşlar bu oyunda bu Lego Marvel Super Heroes'u bir sürü kahraman var. Arkadaşlar şimdi gördünüz. Bunların hepsini alacağız arkadaşlar. İleriki bölümlerde e, <clears throat> yani yirmi dakikalık bir video çekiyorum bütün bölümleri. Bakalım kaç e, dak yani ne kadar yani nereye kadar gelebiliyorsak geleceğiz. Bu Spider-Man falan filan hepsini açmak istiyorum gerçekten. Yani çoğunu zaten biliyorum işte. Loki. <clears throat> İşte lastik, e, lastik adamlar, lastik kızlar falan filan filan var. Yani çok şey var oyun şey <clears throat> karakter olarak aşırı fazla şey var. Bayağı fazla karakter var. Onları hani işte hepsini yapmak çok uzun sürüyor. Şimdi e, kum adam kum adamın yerine gideceğiz. Kaybediyorum. <clears throat> Heh, buraya geldik evet. Daha Spider-Man'le oynayacağız daha yakında. Şöyle. Basalım. Sen kimsin de bana? Iron Man, Iron Man, Iron Man, Iron Man, Iron Man. Hadi Iron Man'in gücü bu. Gücü bu Iron Man'in gücü. Şöyle kıralım da. Şey kazanıyoruz bunlardan. X P kazanıyoruz ya. Oh. Bunları yok etmek. Güzel. Bunları yok etmemiz lazım zaten. Hı. Bunu şimdi bunu yeneceğiz. Bunu nasıl yeneceğiz? Hulk'la tabii ki. Neyse dur. Dur bunu Hulk'la yeneceğiz tabii ki de. Bombastic time. Oh. Fena yendik dur.
Dur şuradaki şeyi alalım. Şimdi alalım şöyle. Paraları toplayalım da şöyle. Ha. <clears throat> Şimdi burada evet kum adam gelecek. Dur ilk başta şunu öldürmemiz lazım. Dur ya. Bir kişi kaldı. Bir tane daha öldürdük. Kaç tane vardı? Üç tane. Okey bitti. Oh sonunda şimdi ee, aynen. Şimdi kum adam ee, kum adam adamımız var ya. Öyle bir kötümüz. Marvel Super Heroes'u göreceğiz zaten. Arkadaşlar bu seride gerçekten çok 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 like atmanızı istiyorum. Çünkü çok güzel seri olacak biliyorum. Hani bunun finallerini falan filan az çok biliyorum. Çünkü önceden işte videolarını izledim. Bunları çeken YouTuber'ları izledim. O yüzden biliyorum az çok bir şeyler. Şunu dur ya. Şunları şöyle vuramıyor muyuz bununla? Vurabiliyormuşuz. Iron Man'le burada Iron Man'i kullanmamız gerekiyor. Çünkü Iron Man ışın atabiliyor sadece zaten. Hulk kullanamaz burada. Neyse. La complete. Acaba şey mi? Ee, kum adamla e, şey karşılaşmamız, şey dövüşmemiz üçünde mi? Orada kum adam vardı biliyorum. Dövüşecektik. Acaba mobil versiyonu biraz daha değişik mi diyecektim de. Başka, başka kahraman açamıyoruz. Dur. Spider-Man nasıl açılıyor? Spider-Man açacağım ya. Bak Spider-Man'i kullanacağız arkadaşlar bak. Yanında logo var. Onu kullanacağız. Şimdi onu da kullanacağız. Spider-Man'i de kullanacağız. <clears throat> Bir sonraki bölüme atlayalım arkadaşlar. Siz de orada lütfen yorumlara işte nasıl buldunuz seriyi, nasıl bulduğunu söyleyin. Ee, nasıl şeyler yapmamı söyleyin. Ee, devamı gelmesini istiyorsanız gerçekten bir üç like atın lütfen. Ee, ki devamını çekeyim arkadaşlar. Ha işte bu Spider-Man burada kullanacağız. Bu, işte Spider-Man en sevdiğim şey. Spider-Man'i çok seviyorum. Dur ya. Lan abi adamın, adamın yürüdüğü yere nasıl şey yapıyor? Uuu uçabiliyorum abi. Omba omba omba.
Öldüm. Arkadaşlar dur, Spider-Man'e dikkatli oynamamız lazım. Ben Spider-Man'e biraz sıkıntılı muhtemelen. Geç buraya. Öldür öldür öldür. Gelecek oradan, oradan gelecek. Oradan gelecek. Vur. Oh, tek de attım. Tek de attım.
Aynen kendi kafasında bir artistlik Hemen böyle tamam bir daha bir çay istemiyorum.
Like atın.
Bana bir şey getirme falan. Artistler falan. Sus sen de.
Hulk. Hulk adamı neyse. Şöyle iki iki şeyle yapacakmış. Şöyle yürüyecekmiş. Şöyle yürüyecek. Sen Hulk'a, Hulk'ın adama savaşıyor musun lan? Sen kendinin kim olduğunu biliyor musun? Kendinin kim olduğunu biliyor musun lan sen? Aha dönüştüm. Ben neden Hulk, Hulk benim? Ya Spider-Man'e yeneceğim, neden Hulk'la yeniyorum ki arkadaşlar, değil mi? Benim mallım olur. Ha, yine geliyor bizim kuyduruk adam. Bak bak bak, daha yeni doğdu ya. Bak şimdi yine öldü. <laughs> Ezik ölmemiş pardon. Yine gitti. Şimdi şey olacak. Aynen. Şu an gitti. Çatıda bir şey ne olacaktı hatırlamıyorum. Çatıya falan çıkacaktı. Bruce Banner oldu Hulk'ta ya. Yalnız Hulk Bruce Banner yaptı. Nasıl Bruce Banner oluyorsa artık Hulk. Onu biliyorum. Arkadaşlar izleyelim. Ha, bu oluyor aynen, hatırlıyorum. Hulk böyle vuruyor bir tane tekmeyi. Yediriyoruz abi tekmeyi. Hulk'sın. Hulk böyle sevindi ne güzel. Ama yenildi abicimiz. Bak normalde arkadaşlar gerçeğini normalde böyle bak. Gerçek normalde böyle dövüşmüyor. Biz dışarıda dövüşüyoruz ama mobil muhtemelen mobil versiyonunda içeride dövüşüyoruz. Bu da e, Nick Fury. Tabi İngilizce var, Türkçe yok biliyorsunuz ki. Yes sir falan diyor. Ee, burada Hulk'ın işte devre yapmasını falan söylüyor. İşte beni aradığınız için falan diyor. <laughs> Çok renk. Abi Spider-Man'e bak. Üf. Kendini böyle gevşetiyor biraz. Biraz gevşeyelim diyor.
Alt yazıları ben de okuyamıyorum arkadaşlar yani. İngilizce çok da bilmiyoruz yani. Biz de Türk'üz, İngilizce pek bilmez. Yani. Yani öncen şimdi İngilizce yani İngilizce çok da bilmiyorum yani. Aralarda bir kelime kelime biliyorum, cümle yapmayı bilmiyorum işte. Neyse. <clears throat> Bu bu arada bu seriyi çok seveceğim çünkü en sevdiğim oyunlardan bir tanesi e, Lego Marvel Super Heroes. E, çünkü oyunu gerçekten çok seviyorum. Çok harika bir oyun bence. Mükemmel bir oyun. E, şu kilidini açalım bir dakika. yüz elli dolar. Oha, ben yüz elli tane dolarla, pardon. Do dolara alışmışım hocam. Oh, hocam ne diyeyim? Oha, alışmışım ben arkadaşlar. Dolara alışmışım. Gitti. Kafa gitti, kafa gitti. Ve bizim Iron Man nerede? Neyse. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yirmi dakikalık yani bir iki bölüm daha çekeriz yani level daha çekeriz. Belki üç, üç level. Ne akşam e, Allah. yirmi level yani yirmi yirmi dakika nereye kadar gelebiliyorsa geleceğiz arkadaşlar. Aslında o kadar değil, şaka yaptım da yani. Bunu çekeriz, bitiririz herhalde. Burada lastik adam falan kullanacağız yani. Biliyorum burada Doktor Octavius. Ha, Kaptan Adam geliyor doğru, bak Kaptan Adam lastik. Kaptan Adam lastik geliyor, evet. Hatırladım şimdi, doğru. Kaptan Adam'ı göreceğiz şimdi. Aynen. <clears throat> Kaptan Adam. Şöyle yapacağım. Kalkan fırlatma koşmaya.
Disco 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 disco. Vuracağız. Vuracağız doğru.
Son bir tane vuruyor, son bir tane, son bir tane. Yarım saat ben de uğraştım var şunu patlatmak için. Şu patlayacak ben zannettim. Onu vuracakmışız ya. Abi Aymen'e gidelim. Aymen oynayamıyoruz lan. Çok değişik. Şöyle de oynayabiliyoruz. Ha arkadaşlar. Aa arkadaşlar ben size konuşmadım değil mi? Evet, dalmışım hiç arkadaşlar. Neyse. Eee işte gördüğünüz oyunu işte. Orada şey yaptık işte. Kaptan Amerika'ya Doktor Octopus'u vurduk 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 yani. Yani kendi kendime sessizce konuşuyorum. Fark ettim daha sizi fark ettim. Unuttum arkadaşlar ya. Bir hatırlatın valla. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bu bölümlük e, buraya kadar yapmış artık. E, kaç bölüm oynayız hatırlamıyorum. Geri dönüp bakabiliriz. Ee, evet bak bunu tamamlamışız. Bunu tam yani burada kaldık. Ha. Buraya yapacağız. Ee, ondan sonra işte Avengers Kulesi'ne falan gideceğiz. Sonra orada e, Collect onu işte Captain America, Black Widow falan filan gelecek. Herkes gelecek. Stark'ın Kulesi'ne falan gideceğiz. Bayağı e, bölümlerimiz olacaktır burada. İşte değişik şeyler oluyor. Çok da fazla bölümümüz yok arkadaşlar. Yani çok da fazla şeyimiz yok. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.